Merhabalar, Şeri'nin Şirin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çayınızın, kahvenizin yanına böyle şekersiz, sağlıklı bir atıştırmalık tarifim var. Ee, pekmezli, cevizli krokan yapacağım. Hemen tavamın içerisine şöyle bir çay bardağı pekmezimi boşaltıyorum. Ve ocağımın altını açıyorum. Pekmezimin kaynamasını bekliyorum. Pekmezim kaynamaya başladı. Şöyle altını orta ateşe getiriyorum. Ocağımın en küçük gözünde yapıyorum bu arada. Ve şimdi içerisine şöyle bir su bardağı çekilmiş cevizimi ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Bu şekilde karıştırarak e, krokanımız koyu bir kıvam alana kadar pişirelim. Böyle pekmezimiz iyice bir koyulaşsın. Evet, pekmezimiz koyulaştı. İstediğim kıvama geldi. Yaklaşık bu bende beş altı dakika kadar sürdü ama bu süre, e, pekmezinizin kıvamına göre de farklılık gösterebilir. Böyle koyulaştığı zaman tamam demektir. Şimdi içerisine şöyle isteğe bağlı bir yemek kaşığı da tahin ekliyorum. İster ekleyin, istemezseniz de eklemeyin. Tamamen sizin arzunuza kalmış. Ve bunu da şöyle bir çevireceğim. Ve daha sonrasında altını kapatacağım. Bu arada, e, koyulaşmasını beklerken, yani pişirirken de sürekli karıştırmayı ihmal etmeyin. Yanabilir pekmez. Evet. Tahin de güzelce karıştırdıktan sonra altını kapatıyorum. Krokanımın altını kapattıktan hemen sonra şöyle bir yağlı kağıdın üzerine boşaltıyorum. Ve şöyle spatulamla mümkün olduğunca yayıyorum.
Ve üzerine de şöyle bir yağlı kağıt kapatıyorum. Mümkün olduğunca bu aşamada inceltmeye çalışalım. İnceltebildiğimiz kadarıyla. Ve şöylece merdane ile ben de inceltebildiğim kadarıyla inceltmeye çalışıyorum. Ve bu şekilde biraz soğumasını bekleyelim. Soğuduktan sonrasında yağlı kağıdımızı açalım. Krokan soğuduktan sonra şöyle üzerine açalım. Yani tamamen soğumuş değil ama hafif ılık bir halde. Ve bu noktada istediğiniz şekilde dilimlere ayırın. Ben üçgen olacak şekilde dilimlere ayırdım. Şimdi e, krokanımı buzluğa kaldıracağım. Krokanlarımız iyice donduktan sonra bu şekilde geçmiş olduğumuz yerlerden kırıyoruz. Ben kırmaya başlamıştım. Bakın kolay bir şekilde donduktan sonra ayrılıyor. Parçalarını ayırdıktan sonra bir servis tabağına aldım. Şöyle yakından da göstereyim. Gerçekten çok lezzetli bir atıştırmalık, böyle sıkısımsı bir kıvamı var. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Ve krokanlarınızı saklarken e, kesinlikle dışarıda saklamayın, birbirine yapışma olabiliyor. Ya buzdolabında ya da buzluk kısmında saklayabilirsiniz. E, tüketeceğiniz zaman da çıkartıp o şekilde tüketebilirsiniz. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.